Evet arkadaşlar, bugün sizlerle G T A üçün ikinci bölümündeyiz. Şimdi hemen başlasın, oyuna girelim. Arkadaşlar, kanalımı yeni açtım. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an bir efsanenin başlangıcı ve bu başlangıçta siz de olun lütfen. Öf, hadi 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 hadi, geçmiyor ya bir türlü. Size çok beklettim. Her neyse. Hadi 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 hadi. Öf, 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 öf. Hmm. Hadi. Dur. Garaj gel. Garaj. Açıl garaj. Bu araba niye açık? Vıy. Şimdi nereye gidiyoruz? Atlayalım şöyle. Atla. Ya oğlum. Çekil işte öf. Hı. Geldik. Drive Misty for me. Ben bu görevi biliyorum ya. Geç. Misty'yi bir yere götüreceğiz. Misty ele- adlı bir eleman. Misty'yi önceki videomdan biliyorsunuzdur belki de.
Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok.
Hemen basalım. Basalım hemen.
Telefonda
<clears throat> Boğazımı temizleyeyim arkadaşlar. Ama ben niye gideceğim yere gidemiyorum, çıldıracağım öf. Şuradan gidelim, kısaltma. Hadi bakalım. Gelsin de gidelim Misty. Bu Misty acaba burada ne yapıyordu? Çok merak ettim şu an.
Ah. Marka plan şarkısı çok güzel lan. <laughs> Bas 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 bas. Ah. Ah. Şuraya geçelim. Ha. Şimdi bu yeni işverenimiz olacak arkadaşlar bizim. Uhu, ilk görev tamamdır. Evet, dört buçuk dakika gibi süper bir saniyede yaptık. Aa, ben niye drift atıyorum? <laughs> Taksiye ne oldu lan öyle? Lan. O sesi duydunuz mu? Ay. Ya bu çok drift atıyor. Ben arabayı değiştireceğim. La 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 la. Dur koşturalım biraz bunu. Heh. Çekil dayı. Dayı. Dayı mı? Teyzeymiş ha. Neyse. Wow, uy, ne virajdı ama. Wow. Oğlum ben ya oğlum ne? Arkadaşlar benim araba ama götü dağıttı. <laughs> Ah. Ah, ah. Lan oğlum yanlış yere gidiyorsun. Ya ne geliyorsun oğlum üstüme? Ben oğlum bak. Aa doğru, ben ters yöndeydim değil mi? Pardon. Bak öyle bir viraj alacağım ki. Adam bile baksana, adam bile hayran kalıp üstüme atladı yani, öyle bir şey. <laughs> Bakalım görev neymiş. Ha ben bunu biliyorum ya, bu çok kolay. Tamam ben bunu hallederim dayı. Ama bu videoda ana ben kadını ezmiştim değil mi? O.
Şimdi arkadaşlar burada ama burada silah yok, o yüzden arka tarafta verecek bize. Önce ne yaptığım için görevi biliyorum. Bu arada şu yıldız hemen kaybolsun ya. Ama orada çok adam ezdik var ya. Kötü oldu. Ne kornaya basıyorsun daha iyi. Hadi ya yıldız yok ol lütfen. Oh. <laughs> Ne oldu lan öyle arabaya bir anda? Şu yolda kısaltalım. Ah. Uy, ne virajdı ama. Ya oğlum bütün havamı bozdu bu öndeki araba var ya. Çekil. Allah'ım yarabbim bütün havamı bozdu ya. Ne? La oğlum. Ne? Ben galiba şey yapacağım. Dur. Dur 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 tamam tamam. Dur taktik buldum beyler. Hani ben şimdi arabadan inince bunlar da indi ya. Şey yapacağım ben. Hemen ineceğim, onlar da inecek. Ben hemen arabaya binip onları ezeceğim. Silah gerek bile yok. Direkt gideceğim. Çekilin beyler. Beyler çekilin. Beyler çekilin. Gelen arabayı beğendim. Umarım polis arabası değildir. O taksiymiş. Gel buraya. Gel buraya. Dur lan. Ah. Öndeki arabaymış lan. <laughs> Dur bir şey. Bir saniye. Galiba onlara çarpmamız da gerekiyor. Hemen çarpalım abi.
O bizi mi takip ediyorlar? Ne? Ama bir saniye, ben ikiz de öldü. Ben görev yapmış olmam lazım şu an. Allah Allah. Aynı taktikle onun başka bir taktiği yok ki onun. Adamlar pompalıyla saldırıyor. Ben nasıl onları geçeceğim? Ne yapayım? Kurşuna, kur, kurşuna yumruk mu atayım ama? <laughs> Allah'ım yarabbim. Bin. Çekil. Oha. İnmesi gerekmiyor mu bu? Şunun. Oğlum ne yapıyor lan bu? Etrafımda dolanıyor. Aga ne yapıyoruz biz şu an? <laughs> Oo, beni takip ediyor. Oo. Dur dur dur. Oo, in in in. İn, kaç kaç. Of tamam, biri gitti biri gitti. Diğerini de şu arabayla alırım bence. Gel buraya gel buraya ya. Aha, gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Woohoo man. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay. Bu kim ama?